Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay ve sağlıklı bir yemek tarifi paylaşacağım. İftar için ve ziyaret sofraları için, böyle misafir sofraları için çok güzel bir yemek. Tavuklu kabak sandal yemeği. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. 4 adet kabak kullandım. Dışlarını alacalı soydum. Ortadan ikiye kestim ve içlerinde bir sebze oyacağıyla oydum. Çok ince oymayalım. Böyle haşlandığında dağılmasın, kaymasın sağa sola. İçindeki malzemeleri rahatça tutabilsin. Bakın kolaylıkla ayrılıyor ve kalınlığını da görebiliyorsunuz. Çok kalın değil, dediğim gibi çok da ince değil. Suya dayanabilsin, ısıya dayanabilsin diye ince olmamak kaydıyla güzelce içerisini temizliyorum. Bu içerisinden artan kabakları da bir kaba alıp iftarda ya da sahurda yine salata yapabilirsiniz. Ben bir kaba kaldıracağım ve şimdilik dolaba kaldıracağım. Sahurda kullanmak üzere. Bir tencereme su almıştım. O da kaynamaya başladı. İçerisine şöyle yarım yemek kaşığı tuz ekledim. Tuzun içerisinde, tuzlu suyun içerisinde kabaklarımı haşlayacağım. Böyle çok dağılmayacak. Orta ayarda pişecek. Birazdan yakın olarak da göstereceğim. Kabak tamamen kendini salmamalı. Rahatlıkla fırında tavuklarımızı içerisinde tutabilmeli. Kabaklarımız haşlandı. Hemen kabaklarımızı bir kaseye, bir tabağa alıyorum. Bakın ince olanlar hafif sallanıyorlar. Bunlar ucu ince olanlar. Bu yan taraftaki gibi biraz dolgun, yuvarlak olan kabaklardan bulursanız daha güzel bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Daha güzel bir görsel elde edebilirsiniz. Tavuk harcı için bir parça böyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı kullanacağım. Böyle biraz lezzet versin. Ete çok yakıştığını düşünüyorum. Tavuk ya da et fark etmiyor. Biraz da sıvı yağ ekledim. Bir tane tavuk göğsü doğradım minik minik. Buzlukta yeşil biberim vardı. Ondan biraz ekledim. 2 tane kapya biber, bir büyük soğan doğradım. Böyle gördüğünüz gibi yağım eridi. Güzelce tavuklarımı içerisine aldım. Suyunu salacak. Hafif suyunu toplamaya başladığında, artık yağda kavrulmaya başladığında bütün geri kalan malzemeleri ekleyeceğiz. İlk önce tuzunu vereceğiz. Sonra biberlerimizi ve soğanlarımızı ekleyip bir de o şekilde pişireceğiz. Tavuklarım suyunu çekmeye başladı. Tamamen suyunu kaybetmeden şöyle 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuzunu verdikten sonra şöyle bir güzel karıştırıp dediğim gibi diğer malzemeleri de ekleyeceğim. Ve bir tık kırmızı toz biber atacağım. Lezzetine lezzet katsın diye. Çok fazla da atmak istemiyorum. Benim biberlerim acı.
Eğer bu yemekte daha böyle bir lezzet istiyorsanız biberleriniz, yeşil biberleriniz özellikle biraz acı olursa daha bir lezzetine lezzet katıyor. Eğer o taze sebzelerinizde acı yoksa kendiniz acı atarsanız daha bir lezzetli olur. Evet, diğer malzemelerini de veriyorum. İyice şöyle karıştıracağım ve kapağını kapatıp böyle kendi halinde pişmeye bırakacağım artık. Evet, tavuk harcımız pişerken ben hemen yan tarafta beşamel sosumu hazırlamaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, hemen beşamel sosumuzun hazırlamasına geçiyoruz. Bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımı aldım. Tencereme güzelce eritiyorum ve 2 yemek kaşığı unum var. Onu da ekleyip güzelce kavuracağım. İyice kavrulması gerekiyor. Bol bol karıştırırsanız rengi dönmeden açık renkte olur. Böyle beyaz, hoş bir rengi olan beşamel sosumuz olur. İyice karıştırdım. Tereyağından aldığı hafif bir sarılık var zaten. Böyle ayrılmaya başladı. Bir yerden de hala tavuk harcımız pişiyor. Evet, dağılmaya başladı. Sütünü veriyorum. Hemen toparlamaya başlarken tuzunu ve karabiberini de ekleyeceğim. Tuzumuz 1 çay kaşığı, yarım çay kaşığı da karabiberimiz var. Onları da ekledim. Şöyle evet, kıvamını aldı, toparlandı. Hafif de kaynamaya başladı. Artık altını kapatıyorum. Bu kıvam gayet yerinde bir kıvam. Çok fazla kaynatıp koyulaştırmanın bir anlamı yok. Hemen tavuk harcım da pişmişken bu harcı, beşamel sosumuzu yani tavuk harcımızın içerisine aktarıyoruz. Asıl lezzetine lezzet katan nokta burası olacak. Ayrı ayrı dökmenin bir anlamı yok. Güzelce karıştıralım harçları birbirlerine ve bu şekilde kabaklarımızın içerisinde dolgu yapacağız. Kabaklarımı borcama dizdim. 1 yemek kaşığı biber salçası ve domates salçası karışımım var. Ben içine birazcık böyle bir tık kekik atıyorum. Yani hafif bir kabağa lezzet versin diye. İçerisine biraz su koyarak açalım kaşığımızda ve kabaklarımızın üzerine sağına soluna gelecek şekilde, altını dolduracak şekilde sosumuzu aktaralım. Bu şekilde kabaklarımıza biraz daha lezzet vermiş olacağız. Kabaklarımı doldurmaya başladım. Böyle ilk önce ince olanları biraz sona bırakacağım. Şu ince yerlerini biraz daha dikkatli doldurmam gerekiyor. Böyle güzelce dolu dolu dolduralım. Öyle korkarak doldurmayın çünkü kabaklar artık kendini salmayacaklar. Gayet rahat bir şekilde servis yapabileceğiz. Sonunda da göstereceğim zaten bu noktayı size. Kabak çiğ kalmıyor. Kesinlikle güzel haşlandıktan sonra dağılma da yapmıyor. Böyle bakın, ince yerlerini daha sonra dolduracağım. Kabaklarımı doldurup artık üzerlerine kaşar peynirlerimi rendeleyip 200 derecelik alt üst ısınmış fanlı fırına yolluyorum.
Evet, kaşarlarını da şöyle hızlıca döktüm. Bu arada fırını ısıttım. 200 derece alt üst fanlı çalışan fırınımız hazır. Yaklaşık yarım saat içerisinde istediğiniz kıtırlığa geldiğinde, üstü böyle istediğiniz renge geldiğinde artık kapatabilirsiniz. Fırınıma yolluyorum. Yarım saat sonra istediğim forma gelmiş olacak. Ara ara fırından çıkartıp size göstermek istedim. Bakın bayağı suyu kaynıyor. O kaynayan su, o soslu su kabaklara da geçmiş olacak. Ve kuru kalmayacak kabaklarımız, dağılma yapmayacak. Bakın kıtır kıtır oldular. Gayet güzel renklerini aldılar. Ben artık kapatıyorum ve sunuma geçiyorum. Üzerlerine dereotu koyarak sunum yaptım. Bakın çok rahat bir şekilde alınıyor. Çok rahat bir şekilde servis ediliyor. Dağılma yapmıyor. Umarım sizler de videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.